Birine gerçekten aşık olup olmadığınızı nasıl anlarsınız? Bunun bir numaralı yolu kendinizle yüzleşip motivasyonlarınızın sevgiden mi yoksa korkudan mı kaynaklandığını kontrol etmektir. Beynimizin korku kısmı şöyle şeyler söyleyebilir. Endişeliyim, kaygılıyım çünkü biyolojik saatim nedeniyle acele etmem gerekiyor. Veya zaten çok zaman harcadım, sıfırdan başlamak istemiyorum. Ya da yalnız kalmak istemiyorum. Diğerleri mutlu olacak, ben kimseyle olamayacağım diye çok korkuyorum. Eğer dilinizde bunlar varsa, ilişkinizde sıkça endişeli, kaygılı veya korkulu hissediyorsanız sevgiden değil, korkudan geliyorsunuz demektir. Ve hiçbir ilişki korkuya odaklanarak daha iyi hale gelemez. Gerçekten sevgi dolu bir ilişki yaşamak için beynimizin sevgi temelli bir kısmında olmamız gerekir. Şefkat, nezaket, empati, bağlanma ve de çokça güven gerekir.